Evet, devam ediyoruz.
Ankara'mın kalesi misket.
Yok.
Kendinizi geriye yaslan.
Hani o coş, coşkulu alkışlarınız nerede? Onlar için kocaman bir alkış istiyorum sizlerden.
Çok güzel. Van ilimizde böyle bir kar yağması, çocukların eğlencesi. Ben bir sporcunun babasıyım ayrıca.
Burada bir çocuk var, Ahmet Arif Hançeroğlu.
Çok güzel, eğleniyoruz.
Ailesi gelip buradan Erzurum'dan kaybolmuş.
Ee, valimize de sağ olsun. Ee, bu e, şeyi kullandığı için teşekkürler, sağ olun.
Ahmet Arif Hançeroğlu.
Ee, Bence festival gayet güzel ve çok eğlenceli.
Kocaman bir alkış alıp onları uğurluyoruz.
Ee, Çok güzel bir aktivite gerçekten gençlere e, çok, nasıl söyleyeyim, yani çok güzel, gerçekten çok güzel.
Ve şu alanı tekrar açıyoruz. Size zahmet hızlı bir şekilde açalım.
Ya gerçekten çok güzel.
Lütfen açalım şurayı bir.
Van her zaman güzel.
Size zahmet.
Tebrik ediyorum herkesi.
Evet, devam ediyoruz.
Bölgeye güzel bir kar yağdı. Pandemi süreci de gençleri uzun bir süre içeri kapattı. Biz de hem o pandemi sürecini geride bırakmak hem de bu sene bölgemize iyi yağan bu karın tadını çıkartmak. İnşallah asıl tadını sulamada ve tarımda faydasını göreceğiz ama gençlerimiz de bu kar ortamında kaynaştırmak, burada kaymalarını sağlamak, burada konser dinletmek, yarışmalar düzenlemek için bu sene ilki Abalı Kar Festivali'ni düzenledik.
Sanatçılarımız hazırlanırken güreşçilerimiz sizler için bir müsabaka düzenleyecek burada. Güreşçilerimiz hemen alalım.
Ben Van gençlerine, Van halkına çok teşekkür ediyorum.
Güreşçilerimiz geliyorlar. Kar üzerinde güreş yapacaklar.
Umduğumuzdan ciddi bir ilgi var. Bizim bu seneki festivalde buradaki talebe göre kendimizi geliştirmemiz, daha da profesyonelce düzenlememiz gerektiğine inandım, o kanaate vardım.
Konser için hazırlıklar devam ediyor. Sanatçılarımız Ferhat Tok ve Elif Abalı birazdan sizlerle birlikte olacak.
Ama ben e, ilgi gösteren bütün gençlerimize teşekkür ediyorum. Organizasyonda görev alan başta Büyükşehir Belediye ekiplerimiz olmak üzere Gençlik Spor'un güvenlik görevlerimize, kaymakam arkadaşımıza hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah en kötü günümüz bugünkü gibi olur bundan sonra da.
Güzel konser dizileri var efendim anladığım kadar. İkramlar var.
Ee, burada hem gençlerimize Van balığını ikram edeceğiz. İnci kefalimiz tam sezonu. Ee, çorba ikram edilecek.
Evet, alkışlarımızla güreşçilerimizi şu orta alana çağıracağız.
Gençlerimiz hem eğlenecek hem e, piknik yapmış olacaklar.
Ama güzel bir alkış istiyorum onlar için.
Karda piknik, e, karda ekmek arası balık inşallah.
Coşku, hani alkış?
Bunu geleneksel hale getireceğiz.
Kocaman bir alkış ediyorlar, alkış hak ediyorlar. Bu soğukta sizler üşürken onlar bizim için soyunup güreş meydanına çıktılar. Üç, iki, bir. Oley! Kocaman bir alkış. Van Valimiz ve ekibine kocaman bir alkış.